Evet. Dünyayı ele geçirmeyi başarmış biz insanlar ne kadar güçlü olsak da bireysele indirgeyip düşündüğümüzde aslında bazı zamanlarda kokusunu aldığı ciğeri bulunca hayatının anlamını bulan bir kedi kadar basit ve doğrudan düşünebildiğimiz zamanlar da oluyor. Bu anların oluşmasındaki en büyük handikap biz insanların vazgeçilmez zaaflarından biri olan ödüllendirilme arzumuz. Yani yaratılışımızdaki içgüdüsel kaygılar ile aslında aşık olmak gibi geniş çaplı ve kader değiştirici bir etkeni beyinsel açıdan açıklamamız mümkün olabiliyor. O zaman geriye sadece birazcık araştırmak ve sıkıcı birkaç tıp terimi öğrenip bunları öğrenmek kalıyor. Neyse ki siz şanslı izleyicilerim, ben sıkıcı olan kısmı sizin için çoktan yaptım. O zaman gelin hadi asıl eğlenceli kısma. Öğrenmeye geçelim. Tutkulu aşkların tanımını yaparken bu hissiyatı farklı farklı şekillerde açıklarız. Minik bir çocuk gibi mutluyum ya. Onu görünce sarhoş gibi oluyorum. Karşıma gelince midemde kelebekler uçuşuyor sanki. Evet. Önümüzdeki süreçte hayatının aşkını bulmuşçasına her şeyini bir kenara bırakıp tüm odağını aşık olduğu insan haline getirdikten sonra işlerin yavaşça çirkinleşmesiyle beraber toksik bir bağın kölesi olup aylarını veya belki yıllarını küfür edeceği bir insan uğruna harcayacak arkadaşım. Ne aşamada olduğunu az buçuk kestiriyorum. İzin ver birazcık anlatayım. Aşık olmak için bir uyarana ve bir uyarılana ihtiyacımız var. Uyarılan biz olduğumuza göre sadece karşımıza geçip önümüzdeki birkaç ayımızı öyle bir geçer zamanki senaryosuna dönüştürecek bir uyarana ihtiyacımız kalıyor. Bu uyarıcı bizi başta görsel olmak üzere ses, koku veya dokunma gibi duyularımızdan biriyle anlık olarak etkileyebiliyor ve o andan itibaren artık o kişi bizim için doğru insan veya daha doğru bir terimle uyarıcı haline geliyor. Bu kişi tekrar karşımıza geldiğinde artık beynimiz onun uyarıcı olduğunu biliyor ve kalbinize ufak bir piç gülüşü atarak heyecanla uyarılacağı anı bekliyor. Aşık olduğumuz kişiyi gördüğümüzde bu uyarı önce beynimizde bulunan talamus isimli bölgeye, daha sonra ise amigdalaya iletiliyor. Amigdala aktif olduğunda beyindeki diğer bölgelerle etkileşime geçerek kişinin bu uyarana karşı bir duygu oluşturmasını sağlıyor. İnsan vücudunda salgılanan ve Billie Eilish'in en sevdiğim şarkılarından biri olan oksitosin, vazopresin, serotonin, dopamin ve kortizol hormonları ise aşk ile bağlantılı olan hormonlar arasında bulunuyor. Ödüllendirilmek, arzu, mutluluk, bağımlı olma gibi durumları düzenleyen dopamin hormonu beynimizde bulunan hipotalamus tarafından salgılanıyor. Vücudumuzda dopamin salgılanması aşkı sevindirici bir deneyim olarak değerlendirmemizi sağlıyor. Aynı zamanda güven hormonu olarak da bilinen dopamin sayesinde bilinmezliklerle dolu olan yeni romantik ilişkiye güvenerek başlayabiliyoruz. Aşk dışında cinsel ilişki esnasında da aktif olan dopamin daha fazla salgılandıkça serotonin hormonu vücutta daha az salgılanıyor. İştah ve mod ile bağdaştırılan serotonin hormonu özellikle romantik ilişkilerin ilk dönemlerinde düşmesi sebebiyle kişilerde iştahsızlığa yol açabiliyor. Evet demiştim. Bu illet iştahınızı bile kesecek kadar şerefsiz. Aynı zamanda bir ilişkinin ilk yılının sonlarında serotonin seviyesinin ilk aylara göre daha kontrollü bir hale gelmesi sebebiyle kişilerin partnerleriyle ilgili takıntı düşüncelerinde azalma görülüyor. Tabi bunun için bir yılı tamamlayabilmiş olmanız gerekiyor.
Gitgide zorlaştığını düşünen bir tek ben miyim? Mesela daha az önce örneğini verdiğimiz midemde kelebekler uçuşuyor sanki ya hissiyatı, aşık olduğunuz uyarıcı insanı gördüğünüzde sindirim sisteminiz ve duygusal reaksiyonlarınızın inanılmaz bağlantısıyla ortaya çıkıyor. Sindirim sisteminizin başrollerinden olan mide, birçok duygusal durumunuzu ve ruh halinizi etkileyebildiği gibi hepsinden bir o kadar da etkilenebilecek kadar salak. Midede hissedilen kelebekler insan vücudunun savaş ya da kaç tepkisiyle ilişkili. Bu şu şekilde oluyor. Beyin kendisine iletilen bilgiyi hayatta kalmasına yakın bir tehdit olarak algıladığında kendini tehditle başa çıkıp kavga etmeye veya ondan kaçmaya hazırlıyor. Sinir sistemi kan basıncında, nabızda ve solunum hızında bir artışı tetikliyor. Peki bizi bu kadar garip hislerle karşı karşıya bırakan baş belası aşk duygusunun muhatabı beyin mi yoksa aşkla kanka olmuş organımız kalp mi? Aristoteles kalbin tüm düşünce ve hislerin kaynağı olduğunu düşünerek duyguların tamamen kalpte olduğuna inananlardan biriydi. Bugünkü modern tıbbın babası Hipokrat ise 2500 yıl önce duygular beyinden doğar diyerek konuya belki de nokta atışı bir tespit gerçekleştirmişti. Aşk beyinden diğer organlara giden sinyaller ile doğuyor. Ancak kalp ve beyin arasında oldukça kritik bağlantılar var. Bu iki kıymetli organımız sürekli bir diyalog içinde ve duygular beynin kalbe gönderdiği sinyalleri değiştirebiliyor. Bunun yanı sıra beynin kalbe gönderdiği sinyallerden daha fazlasını kalp de beyne gönderiyor. Bu durum kalbimizin verdiği tepkileri ve bazı duyguların nedeni vücutta stres yarattığını açıklıyor. Sinir bilimciler 2005 yılında çığır açtığı düşünülen bir araştırma gerçekleştirdi. Bu araştırmada 2500 öğrenciye aşık oldukları kişinin fotoğrafları gösterildi ve bu sırada katılımcıların beyin MR'ı çekildi. Aşık oldukları kişiye bakanların beyninde kendilerini iyi hissetmelerini sağlayan dopaminden zengin bölgeler aktif hale geliyordu. Ayrıca beyindeki zevk ve ödül merkezi aktif oluyor ve beyinde alkol, uyuşturucu madde ya da sigara bağımlılığı ile çok benzer etkiler yaratıyor. Bu da karşındakini ideal, mükemmel bir eş gibi görmene neden oluyor. Bu da demek oluyor ki tamamen farklı mekanizmalar ve işleyişlere sahip olsalar da kokain çekmek ve aşık olmak vücudunuzda sonuçsal olarak benzer etkenler sunuyor. Aşık olmak çok bireysel ve çok değişken bir konu olduğu için bir video izleyerek bunun hakkında tam donanıma sahip olmamız imkansız. Ama özetlersek işte aşık olmak bu şekilde gerçekleşiyor ve etkenleri de bunlar oluyor. Bilim ve öğrenmeye olan aşkımızın en büyük aşkımız olarak kalması dileğiyle. Görüşmek üzere.